Eğil düşer.
Tamam, sakin ol, yok bir şey.
Diyoruz, emergency switch nerede?
Motor kullanacağımız yere gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Vallahi birazcık var.
İşte bu Anastasya'nın bineceği motor. Şimdi takipteyiz onları.
Bir bak benim şeyim, kaşlarım güzel mi böyle şey? Onların aşağıya.
Ya. Birazdan motor kullanacağız. <laughs> Anastasya kaşlarını merak ettim.
Tabii yani şimdi benim çok güzel durmam lazım, o da var.
Evet, bu şekilde.
Oy.
Parkur bu şekilde kuruluyor. Evet.
Benim gözlerim yanıyor arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın, böyle gözlük
Yani alanı sınırlayalım. Tamam.
Evet.
takayım. <laughs>
Ben yapabilir miyim bunları koyarken falan?
Bak sen, yardım edeyim mi?
Dümdüz mü yapmam gerekiyor?
Bak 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 bak, ne yapıyorsun sen?
Heyecan var mı heyecan?
Bir de tersi çekelim.
<laughs> Evet, Anastasya şimdi heyecanlı.
Ama sonra dur, acele etme. Otur tatlım. Keşke tayt giyseymişsin.
Öyle mi?
Otur.
Bilmiyordum. Yoksa giyerdim.
Otur. Hiç önemli.
<laughs>
Eyvah. Ben. Türklerde çay olmadan iş başlamaz.
Evet. <laughs> Oo, çok güzel oldu ha.
Dur bak bir.
Sağlamlık testi yapmamı ister misin?
Canım şimdi beni yapıyor.
Böyle olmadığına eminim canım. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Hiç de bilmiyor nasıl takacağını.
Biliyorum.
Ay! Aşkım.
Şirinlere döndüm.
Kaşlarım aşkım, kaşlarım. Ah!
Yarısı yukarıda, yarısı aşağıda.
Ay, ne yaptın sen? Ben matruşka gibiyim.
<laughs>
<laughs> Rus matruşka oldum. Ben Rus matruşka gibi oldum bununla.
Çok güzel.
<laughs>
Heyecanlı mısın?
Evet. Böyle karşıma gel. Benim ismim Derya Yüce. Biz bugün Deniz Riding Akademi'nin eğitim pistindeyiz. Bir motosiklet başlangıç eğitimi yapacağız.
Martı da kullanmıştı. Öyle bir tecrübesi de var.
Ay evet.
Ya Martin'in dinamikleri biraz farklı ama ben sende çok büyük bir potansiyel görüyorum zaten.
Ay biz canım. Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Hocam bende de aynı potansiyeli gördünüz mü tam o şu an? <laughs>
Ben bunu bir tık çevirdiğimde sisteme elektrik geldi.
Heh.
Bunu kapatmak lazım. Elektrik gitmesek yoksa aman aman biz kaldık burada Kemal Paşa'da.
Cereyan gitmesin.
Burada hız göstergem var.
Hı hı.
Sola çektim, sol sinyal yanıp sönmeye başladı.
Hı hı.
Şu da selektör yapar. Pıt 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 pıt. Bana yol verir misin?
Hı hı.
Hadi ben seni sollayayım, geçeyim demenin.
Fazla kullanırsak sıkıntı olur mu hocam? Hani böyle evet.
Evet, bazen küfür anlamına geliyor.
<laughs>
Motoru stop etmek istediğimde off yaptım. Şimdi gene açtım. Marşa bastım. Motorum çalıştı. Acil durum düğmesi. Bak şimdi. Motor stop etti ama sistemdeki elektrik gitmedi. Hemen ana tık dedin mi motoru kapatabiliyorsun.
Hı hı.
Bir de kalkarken ne yapıyorsun?
Böyle böyle çık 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 çık.
Kavrama. <laughs>
Araba çık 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 yapmaya başlıyor.
Mükemmel, mükemmel anlattı gerçekten.
Debriyajı kavrama noktasına getiriyorsun.
Evet.
Hafif gaz veriyorsun değil mi? Aynısı. Ayağınla değil, elinle yapacaksın. Oo, benzinimiz dolu.
Oy dolu.
Yaşasın.
Oo.
Çok zenginiz.
<laughs>
Debriyaj, vites.
Hı hı.
Tamam.
Böyle herhalde.
Oh.
Oh, çok güzel.
Oh.
Biraz ata biner gibi bindin ama güzeldi, başarılıydı.
Ata binme şekli de var bunda.
Düşmez, merak etme.
Hayır. Aynen. Atla şimdi.
Böyle mi?
Evet.
Çok güzel.
Daha yüksek motosikletlere binme şeklimiz de böyle.
Bu şekilde, evet.
Bacağımızı atamadığımız noktada ayaklarımızla bu şekilde binebiliyoruz.
<laughs>
Motosikleti kullanmanın %70'i bakıştır. Merkezi bakış, senin şu anda bana baktığın bakış ya da Kadir'e baktığımız bakış.
Bana bir baksana.
Kafanı çevirdin sola doğru, motosiklet hop sola döner.
Oy.
Aa, bak.
Kafanı sağa çevirdin, motosiklet hop sağa döner.
Hop.
Aç kollarını lütfen. Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi işte bu senin çevresel bakışın.
Görüyorum.
Olur olur olur. Korkma korkma korkma.
Oo. <laughs> Ben daha çok korktum valla.
Anı şimdi gel öne.
Hoppa.
Hoppa. Eğil kendini. O kadar değil. <laughs> Eğil, vücudunun üst kısmını rahat bırak.
<laughs>
Ha. Dik durma.
Benim bilgisayarda oturduğum halimi düşün. Böyle oturuyorum ya. Aynen bu şekilde.
Fotoğraf çek aşkım.
<laughs>
<laughs> Bir tane fotoğraf çek. %90'ını bitirdik işin.
Öyle mi?
Tabii bu kadar bitti. Git hemen bas hemen.
Bitti, hemen atlayıp gidiyoruz.
<laughs>
Artık motoru çalıştırmaya başlayacağız.
Oy. Oy, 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 oy.
Çek çek çek, korkma. Güzel. Marşa bas. Bas. Bas.
Daha basayım değil mi?
Bas.
Bas bas.
Ellerini biraz gevşet biraz.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Bir şey yok.
Ben ondan daha güzelim. Bana bak. Tamam.
<laughs> Ben biraz korktum, o yüzden uzağa çıktım arkadaşlar.
Tamam. Ama
Bana şimdi çarpar marpar.
artık iyice de bıraktım.
Bravo, tebrik ederiz.
Hadi gel giyinelim ama. Bir su iç. Artık yürüyelim.
Tamam.
İyisin değil mi?
İyiyim.
İyisin değil mi?
Sen?
Ben daha çok heyecanlandım valla.
Ben iyiyim. Valla. Sana su koyayım mı?
Koyabilirsin. Evet, şimdi bir şeyler ikram ettiler. Yiyeceğiz. Çünkü Anastasya gergin.
<laughs>
Ne boya?
Gergin misin?
Sen benden daha gerginsin.
Doğru, ben daha çok korktuğum için.
Kadir, korkuyor musun Anastasya bir şey olur diye?
Tabii ki de korkuyorum.
Ben korkmuyorum çünkü ben size güveniyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Neymiş? Önce debriyaj, sonra fren.
<laughs>
<laughs> Ben öğrendim.
Aynen öyle. Bak sen de öğretmişsin.
Ben biliyorum zaten.
Önce çenemi geçirdim. Sonra arkayı geçirdim. Alnımı kapattım. Çene.
Böyle.
Sadece önden. Anneanneler Kulübü'ne hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Hocam bende niye olmadı ya?
Kadir?
Ben de denedim ama tam olmadı gibi.
Oy, sizi duymuyorum.
Duymuyor musun?
Ah, duyuyorum.
Duymadım diyor. Biz konuşmadık zaten o sırada.
Sağ ayağını peke kaldır. Nasıl tutuyor?
Oy, ay, oy, oy.
Hop yop yop. Durduğunda gidonun hep düz, bakışın ileride olsun. Yavaş yavaş sağ. Frene bas.
Evet.
Çok güzel.
Ayağından destek. Aç, aç, aç debriyajı, aç. Bırak, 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 bırak. Elini bırak. Kaldır ayağını, kaldır ayağını. Kaldır ayağını öyle artık bırakabilirsin. Ne tarafa döneceğim? Unutma. Çene. Çeneyi çevirerek. Çek debriyajı. Bas arka freni. Sert bas. Güzel.
Ya ben yoruldum. Hoca hala yorulmadı ama. Helal olsun.
Aç, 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 aç. İşte bu kadar. Mükemmel. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Bakış. Şimdi yerdeki düz çizgide gitmeye çalış. Ama bakışın karşıda olsun. Hep sırtına bağlamak zorunda. Tamam.
Elim yoruldu benim, burayı kapatmam lazım.
Bırak elini.
Heh, ha tamam.
Neden fırlıyor bir anda durduktan sonra?
Debriyajı sert bıraktığı için.
Yavaş mı bırakması gerekiyor yoksa?
Evet.
He.
He.
Ayağından destek alabilirsin. Hayır, böyle değil. Yengeç misin sen? Çevir kafanı.
<laughs> Yengeç misin sen diyor.
Bak,
Harbi anasını yengeç gibi böyle bakıyor.
anladın mı?
<laughs>
Şimdi evet. Duracağın zaman bakış ileride, gidon düz olacak. Arka fren, dur, dur. Aferin. Hemen kalktı.
Helal kız. Helal sana be. Helal be.
Hemen kalktı. Arka fren. Dur. Yakın. Hoppa. Çek. Şimdi
Tamam sakin ol, yok bir şey.
bekle. Emergency switch. Bas.
Tamam. Ay çok ağır bu.
Neden düştük hocam?
Neden düştün? Durdum. Bakış yerde. Gidon eğik. Gidon sol tarafa doğru eğikti.
Hı.
Ağırlık sola doğru geldi
He.
Evet.
ve tutamadım.
Gidonu da dik tutma, dümdüz tutması gerekiyor değil mi?
Düz tutman gerekiyor. Bir dakika. Fazla benzin aktı. Güzel. Haydi ver bir daha. Atla.
Oy.
<laughs> Yani bir kere düştük diye vaz mı geçecektin yoksa?
Hadi. Hayır daha dur ya. Bir şey olmaz.
Şey olmaz değil mi?
Hayır hiçbir şey olmaz.
Hayır, bir şey olmaz.
Yana yat. Evet, evet, evet. İşte bu. Yere bakma. Çek debriyajı.
Hey be, Sovyet ajanı mısın be kardeşim? Evet, Anastasya bu işi kaptı artık ya. Yemin ediyorum. Kenan Sofuoğlu musun be kardeşim? Vallahi billahi.
Aşkım fotoğraf çeksene benim oraya, ben böyle oturuyor gibi bana gel.
Oo, bir sürü çektim ben seni de. Hocam genel olarak kaç puan veriyorsunuz Anastasya'ya?
Bir başlangıç eğitimi ilk defa motorun üzerinde tek başına, arkasında kimse oturmuyor ki yanlış bir yöntem.
Evet. Evet.
10 üzerinden 8 veririm diyor.
<laughs> Evet, bana bir arkadaşım öyle öğretmeye çalışmıştı. Yanlışmış. Arkama oturup böyle şey yanlışmış öyle.
Sen de oturacaksın mı birazdan motorda ineceksin mi?
Hı. Evet.
Ha, tamam.
Hiçbir şekilde korkmuyorum ama. Korktuğumu falan düşünmüyorsun değil mi?
Tabii de yok Antalya. Yeah. Deniz yeşilde. Değil mi canım?
Niye bu kadar ses çıkıyor?
Yok, bende hiç öyle şeyler yok zaten.
Düşündüm mü?
Korkmak falan filan öyle şeyler yok bende hiç.
Tabii tabii. <laughs> Taks Kadir'cim. Şimdi sıra sende mi yoksa? Ah.
Hayır, şaka maka yapıyordum da.
Eyvah eyvah. Ya işte şaka şaka yaptı. Şimdi artık Kadir'in sırası Kadir'de. Hadi bakalım.
Önümü kapatmadım, böyle şey gibi gidiyorum. Kafeye gider gibi.
Serseri serseri Kadir.
Aynen.
Sen... Ay sen çok tatlısın ya. Baksana buraya.
Ben şimdi matruşka mı oldum?
Yanaklara bak. Aşkım ben sana inanıyorum.
Ben inanmıyorum ama.
Bana öğretmen 8 koysa sana 10 koyar. 10 üzerinde kon. 10. Hadi bakalım.
Tut onları.
Şunlarla mı? He, tamam.
Aynen aynen. Tut onları.
Şöyle. Tamam.
Bravo, aynen. Aşağıya da ben bağlayayım, yardımcı olayım sana. Tamam. Hazır mıyız?
Evet, hiçbir şey duymuyorum.
Şimdi Kadir hareket. Oo. Başladı arkadaşlar. Oo.
Al. Açmak yok.
Tamam.
Çok iyi.
Gaz vermeyeceğim.
Gaz vermek yok. Çek debriyajı şimdi. Kontağını aç. Marşa bas, çalışsın.
Hadi aşkım. Hadi aşkım yaparsın.
Tamam mısın?
Ay benim aşkım gidiyor.
Evet. Haydi gidelim.
Ay hadi canım. Yaparsın yaparsın aşkım. Yaparsın. Hadi. Bakın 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 nasıl yapabiliyor. Gördünüz mü? Ha, gördünüz mü? Bu benim aşkım işte. Hadi aşkım. Helal sevgilime. İşte bu, işte bu sevgilim, aferin. Hadi yaparsın. Ah benim sevgilim nasıl güzel motor kullanıyor.
Çevir vücudunu. Hayır, vücudunla değil. Sen vücudunla dönmeye çalışıyorsun. Düz git.
Bak bak her saniyede bir gelişim. Her saniyede bir gelişim. Ah benim serseri aşkım. Bakın bakın nasıl. Bak bak size bile bakabildi.
Yere bakma. Bana bak. Bana gelecek.
Aşkım harikasın. Oo, Kadir iyice usta oldu. Oy, <laughs> bir tane düşmüş galiba. Vallahi öğretmenimiz çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet.
Çok yani biz çok beğendik.
10 dakikada 15 dakikada öğrendiğimiz bu kadardı.
Ama öğrencilerim yetenekliydi.
Evet. Aa, teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Sizi tanımak çok keyifliydi.
Gelelim.
Deniz Riding Akademi hem ehliyet veriyor hem de ileri ve güvenli sürüş eğitimi veriyor.
Evet.
Motosiklet medeniyettir. Hepinizi medeniyetli, güzel bir yaşama, trafik hayatına bekliyoruz.
ederim. Mutlaka buraya gelin. Burası çok güzel. İnsanlar da öğretmenler üst seviye.
Evet.
Ben çok beğendim.
<laughs> Evet arkadaşlar. 10 numara eğitim aldık. Hepinize
Vallahi ben motosiklet kullanabiliyorum arkadaşlar.
ben çok şaşırdım. Ben kullanamam diye düşünüyordum ya.
Vallahi ben böyle düşündüm ama harbiden çok güzel anlatmışlar. Çok güzel söylemişler. Hangi ben şaşırdım bunu yapabiliyorum diye.
Evet, gerçekten.
Yani çok kaliteli.
<laughs> Evet, motor kullanmak canım çekti.
Oo.
Böyle bir şey var.
Yani bak arkadaşlar full eğitimi geçtikten sonra böyle şeyler yapabilirsiniz.
Motor kullandığınız zaman ooo böyle oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor.
Oo.
<laughs> Güzel oldu.
Evet arkadaşlar böyle tarz aksiyonlu videolar istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. Sizden destek alalım.
Evet arkadaşlar. Başka ne sürelim, ne kullanalım bize yazın.
Onu yapacağız.
Görüşmek üzere. Evet.
Baka baka.
Paka paka.